Karavan ve atık toplama araçlarını bugün sıralıyoruz.
Tamam.
İşte bu can kurtaran ağacı.
<laughs>
Bakın bu yat, küçük yat. Bu normal yat.
Kardeşim bu.
Gösterdiğimiz büyük yatlardan şu büyük yat. Bu toplama aracıdır denizde yüzen.
Arkadaşlar bu da jet ski, jet ski.
Bakın bu bu atık, bu camları topluyor. Bu pet şişeleri, bu da kağıtları.
Arkadaşlar bu da jet ski.
Şu sigaraları toplayan araç değil mi? Çok küçük. Jetbot beş yüz bot yetmiş yedinci atik yetmiş yedi dokuzuncu ateş ve bu da ferbot deşek ve meşu. Geçelim şimdi bunu.
Bunu bunu saymadım lan.
Bunu
Konuşmuyoruz.
bakın şimdi bu aynı
Şimdi burada kara, bu karavan arkadaşlar direktmen.
karavanı gösterelim. Herkes biliyor zaten. O motor beş eskilerden.
Arkadaşlar burada da traktör var.
Tra- bakın şurada kraveyn var.
Burada traktör var.
Normal minibüs. Aa, bakın şey de var. Adı neydi?
Traktör.
Traktör. Traktör nerede?
Şurada. Traktör şurada.
Çekilin. Çekil şimdi.
Şimdi geldik abi.
Şimdi kar ağaçlarına, kar araç, araçlarına geçiyoruz.
Ambulans.
O böyle botir karda kullanan kar ağaç, kar ağa, şeyi. Bu da karda kar topluyor, karları temizliyor yolları.
Kar kaya.
Bu ne?
Bu karları düzeltiyor.
Karları düzeltiyor. Bu küçük karda geçen araba içinden geçiyor karların. Bakın abu aga be, en güzeli ya. Çekin. Abu hangisidir? Abu abu aga be.
Şu an.
Abu süper. Arkadaşlar bunu biliyordunuz mu? Kar bisikleti. Sen. Kar bisikleti şöyle.
Güneş ablaya teşekkür et, öp. Atlas.
Bakın şöyle ya, yanında abur
Teşekkür
Öyle söyle.
cubur.
Gönder gelsin.
Abur cubur. Abur cubur.
Burada yine.
Anne gönder gelsin.
Atlas güneşte otur.
Bana da bir tane.
Gökten, gökten abur cubur yağıyor.
Burada süpürür süpürülene kadar.
Bana da bir tane.
Arkadaşlar, gökten abur cubur düşüyor.
Aa.
Ama benim para para istiyorum, sigara çekiyorum, buraya İstanbul'a arabaya biniyorum.
Sus!
Araba anahtarı kesiyorum, rüzgarı görünce yolumu sürüyorum.
Arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Tren ve motorlar iki, üç, dört.